1 puan.
5 veriyorum. Muhallebisi çok güzel.
Üçüncü tabak 5 puan.
Keki de güzel. Buna da 3 veriyorum.
Dördüncü tabakta 3 puan. Kaçış puanımızı da verdiysek rahatlamışızdır. İki tane birimiz var. Şunu açalım. Aslında bunu çok beğendin.
Yo, muhallebisini beğenmedim.
Yo deme, beğendin. Kekini beğendin, muhallebinin kıvamını beğendin. Bir tek şu içindeki bızıklardan dolayı eledin, bu tabağa gitti. Çok acımasızca. Biz programı nasıl açtık bugün? Sen 5 kuruş suratla, suratının sebebi neymiş? Yeşim 10 bileziği Tuğba'ya vermişmişmiş.
Evet.
Biz de ne dedik? Yeşim sana ne dedi? Bu hafta bana her gün 5 var, 10 bileziği sana vereceğim dedi mi?
Yeşim bana zınlık bile göstermez.
<laughs> Niye?
İşte.
Söz verdi bizim yanımızda.
Ha, Yeşim'e mi? Hey gidi.
Yani Yeşim'e 5 vermek zorundasın.
Beni bu hafta her gün bul, bütün 10 bileziği sana vereceğim.
Şaka yapıyorsun. 5'te 5 yaparsa.
Aa, Yapamayacağına göre yaparsa veriyorum.
Ya yaparsam?
Ama yaparsa vermen lazım Yeşim.
Ben sözümde her zaman dururum.
Bak biz duyduk çünkü.
Veririm.
Ay sanki yapmasa vermiyor.
Yeşim kayınvalidesi onu 5 gün boyunca bulur. 5 verirse herkesin huzurunda söyledi. 10 altın bileziği kaynanasına takıyor. Hadi o zaman kaldır görelim. Şu bir tek içinde muhallebisinin bir şey olan tabağa bir verdin.
Allah'ını seversen Yeşim.
Aç. Aleyna.
Lezzetin kraliçesi gel.
Ay.
Ne var benim muhallebimde?
Önerim bu şanslı gelin kimmiş? Şu bir verdiğine, üç verdiğine birebir aynı yorumları yapıp birine üç, birine bir verdin. Hadi hayırlısı. Kaldır görelim.
Yeşim değil değil mi?
Her tabak Yeşim olabilir. Aç bakalım. Gamze, yeni gelinimiz Yeşim sona kaldı.
Ya bir şey
Daha. Bu tabaktan bir çatal alınca böyle yüzün aydınlandı.
Çok güzel.
Bayıldı. Tuğba mı yapmıştır, Yeşim mi?
Kim yaptıysa eline sağlık.
Ellerine sağlık. Aç bakalım kimmiş bu gelin. Aç. Hızlı. Tuğba.
Öyle kalırsın işte.
Afiyet olsun.
İşte hak, işte adalet.